MG Gün 10 lira göndermiş. Merhaba, bunları yazarken utanıyorum. İntihar eşiğine geldim. Buradan anlatamam. Instagram'dan yazdım. Mesajın neden geri kalanı yok? Neden? Neden MG Gün? Instagram'dan acaba Instagram linki. Moderatörlerime mesajını iletebilir misin acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bazen insanlara şey gibi geliyor. Böyle sanki yaşamasa her sorundan kurtulacakmış. Her şey böyle çok güzel olacakmış. Yani daha doğrusu en azından ölümün nasıl bir şey olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz ya. Bilmediğimiz için sanki hani böyle orası bir kaçış, bir kurtuluş yoluymuş gibi geliyor. Öyle değil ama işte öyle değil. Bence insan birazcık denemeli ya. Denemeli, biraz savaşmalı. Birazcık neleri yapabileceğini, neleri yapamayacağını görmeli. Ya keşke çözüm ve çare bu olsa. Yani şunu hayal edebiliyor musun? Eminim ki seni seven hiç kimse olmasa, bak hiç kimse olmasa bir kişi vardır. Bir kişi seni çok seviyordur, sana çok önem veriyordur. Sana hayatta çok çok kıymet veriyordur. Belki ailenle sorunların vardır, problemlerin vardır. Belki sana kızdıkları noktalar, senin kalbini kırdıkları şeyler vardır. Vardır, bunlar oluyor. Ben de gençken bana da oluyordu aynıları. Benim de ailemi, benim kalbimi kırdığı, beni üzdü. Bazen ne bileyim işte, hatta bazen beni çok çok ağlattığı oluyordu. Şimdi bile oluyor. Olduğu zamanlar oluyor ki aile benim hayatta en değer verdiğim, en kıymet verdiğim şey. Bence de bir insanın ailesinden daha fazla kimse zaten kolay kolay da sevemez öyle. Belki şu anda onlarla alakalı bir problem yaşıyorum. Ama sana şöyle söyleyeyim. Sen buradan gitsen hiçbir şey çözülmeyecek ya. Hiçbir şey çözülmeyecek. Her şeyi geçtim. Sen seni üzen insanların kazanmasına izin vermiş olacaksın aslında. Yani çünkü şöyle düşün ve bugün seni üzen insanlar sana bir şey olsa en önde şey yapacaklar biliyor musun? Dönüp de. Bu ailenden bahsetmiyorum bu arada. Şu anda belki de seni okulda üzüyorlar. Belki arkadaş çevren üzüyor. Belki başkaları üzüyor. En çok da onlar üzülüyormuş gibi davranacaklar. Toplumdan da en çok onlar takdir görecekler biliyor musun? Senin hakkında oturup saatlerce tweetler atacaklar. Saatlerce Instagram'da bir şeyler yazacaklar. E ne olacak? Sen seni üzdüklerini yanına kar bırakacaksın. Bir şeyler yaparak giderek buradan. Değer mi sence buna? Bence bir insanın kendisinden daha fazla hiçbir şey kıymetli olamaz ya. Hiçbir şey. Vallahi dediğim gibi beni de çok fazla üzen insan oldu. Olmaya da devam ediyor. Canımı sıkan da çok fazla insan oluyor. Ve bak söylüyorum bunu, bence her insan bunu bir kere iki kere düşünmüştür. Tamam mı? Ulan ben ölsem var ya her şeyden kurtulurum dediği olmuştur. Vallahi ben bunu düşündüğüm dönemler de oldu. Her seferinde kendi kendime dedim ki yani ben niye pabuç bırakayım ki millet?
Ben neden insanlara papuç? Ben yaşayacağım, daha da iyi yaşayacağım, daha da iyi yaşamak için çabalayacağım. Ha olmaz mı? Olmazsa da canım sağ olsun lan. Ben denemiş olacağım ya. Ben denemiş olacağım. Ben hiç kimsenin istediğine göre işte ne bileyim öyle davran, böyle davran, şunu yap, bunu yap demiş olmayacağım. Ben kendim ne yapmak istiyorsam onu yapmış olacağım ve denemiş olacağım her şeyden. Denerken de bu yolda daha da güçleneceğim. Bir şeyleri daha fazla düşüneceğim. Bir şeylerin daha fazla farkına varmış olacağım. Yapma gözünü seveyim. Gerçekten yapma. Bunu düşüneniniz varsa da yapmasın. Yapmasın. Niye sen o pisliklere şey bırakacaksın ki? Niye, ne demek o ya? O ne demek? Öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey olmamalı. Olmamalı. Sen kalacaksın. Daha da çok deneyeceksin. Daha da çok çabalayacaksın. Bir arkadaşımız intiharın eşiğindeyim falan diye mesaj göndermişti. Onunla şu anda. Aslında bunu düşünen çok fazla insan olduğunu biliyorum. Evet bak. Bir sürü insan işsiz biliyorum. Hepinizin ne yaşadığını, ben hepinizin ne yaşadığını gerçekten çok iyi biliyorum. Ekonomik sıkıntı çeken, işsiz olan, işte ne bileyim üniversiteyi bitirdi, onu bitirdi, bitiremedi, okulu bitiremedi, ailesi bir taraftan baskı uyguluyor. Cinsel yöneliminiz farklı, cinsel yöneliminiz farklı olduğu için toplum içerisinde ayrıştırılıyorsunuz, o oluyor, bu oluyor. Ya ama neden ya? Ya neden ben zaten bana kötülük yapan, benim canımı yakan insanı ben rahatlatayım ya? Neden kendi üzerimden ona bir de duygu mastürbasyonu yaptırayım? Neden? Niye? Benim de işsiz kaldığım oldu. Benim de işsiz kaldığım oldu. Hatta bak size gayet açık konuşuyorum. Her seferinde de bunu söylerim. Eğer ki şu anda ben bu işi yapmıyor olsaydım ben gene işsiz olacaktım. İşsiz olacaktan kastım ne biliyor musun? Ha belki atıyorum belki bir yerden kredi çekerdim, para biriktiririm, belki dans okulu açarım, belki tiyatro okulu açarım bir şey ama iktisatla alakalı bir şey yapmayacaktım. Ben normalde ekonomi mezunuyum. Ekonomiyle ilgili ne biliyorsun diye sor. Kalifiye bir eleman değilim yani açıkçası. Değilim. Çünkü bana üniversitede bu öğretilmedi. Üniversitede bana dediler ki iktisat tarihi var, o var, bu var, makro var, mikro var. Bunları ayırt edeceksin. Sınav kağıdına yazacaksın. Çıkacaksın. Ne yapıyorsan yapıyorsun diyecektim. Herkesin çok bunalımlı olduğu, çok sıkıntılı olduğu bir dönem. Özellikle bu dönem çok daha vuruyor yani. Ama diyorum ya size ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yüksek ihtimalle canın yandığına göre, bir şeylere dayanamadığına göre demek ki iyi birisin. Çünkü kötüler var ya, of kötüler o kadar mutlu, o kadar gamsız yaşıyorlar ki bu hayatı kötü insanlar. Sokakta ne olursa olsun, dışarıda ne olursa olsun, hayatlarında ne olursa olsun, ekstradan bir kötülük daha yapıp o kadar içlerine ferahlatıp rahatlatıyorlar ki. Sen niye bir kişiyi daha eksilteceksin ya? Neden? E o zaman hep birlikte şey yapalım. Gündeme dayanamayan, şu anki yaşadığımız zorluklara dayanamayan insanlar olarak hep birlikte gidelim o zaman. E ne olacak abi? Ne olacak?
Papuç bırakır mıyım ya ben? Bırakır mıyım lan? Gebersem bırakmam. Ne papuç bırakacağım lan ben onlara? Niye ya? Trans bir bireyim. Olmam gereken ameliyatı olacağım. Bir ay önce intiharı düşünüyordum. Şu an bembeyaz sen Melodi'den aksiye ben seni çok bak. Seni sevdiğimi de biliyorsun zaten. Böyle şeyleri düşünmeyin. Gerçekten düşünmeyin. Biliyorum çok zor. Hayat çok zor. Dışarıdaki hayat berbat. Gerçekten berbat. Yani diyorum ya size, bu en çok farkında olan insanlardan bir tanesi. Benim Twitch'te yayınlara başlama <laughs> sebebim bu ya. Benim gerçekten Twitch'te yayınlara başlama sebebim bu. Ben kendimi bok gibi hissediyordum ve bok gibi, bir parça bok gibi, hatta bok daha kıymetli olarak görüyordum yani bok. Çünkü işe başvuruyordum, onu yapıyordum, bunu yapıyordum, başka başka şeyler yapıyordum. Hep olumsuz, hep olumsuz, hep olumsuz, hep olumsuz. Oyun oynuyordum. Oyun oynuyordum gece gündüz. Ki bak şöyle düşün. İyi bir ailem vardı benim. Bak iyi bir ailem vardı. İyi bir erkek arkadaşım vardı. Çok şükür hala var. Gayet de iyi arkadaşlarım vardı ama ben kendimi mutsuz hissediyordum. Kendimi mutsuz hissetmemin en önemli sebebi de kendi kendime yetemiyordum. Yetemiyordum. Gelir olarak yetemiyordum. Hayat olarak yetemiyordum. Bok gibi hissediyordum lan kendimi. Ama ne yaptım? Ama şey de yapmadım yani gidip de. İşte ne bileyim, ama ben kendimi boğuluyor gibi hissediyorum zaten. Gideyim kendimi boğayım demedim. Demedim ya. Niye diyeyim? Bizim aile olarak çok büyük sıkıntılardan geçtiğimiz de oldu. Yaşıtlarımın hepsinin evinde bilgisayarları, internetleri, onları bunları bilmem neleri varken benim vallahi onların evine gidip oyun oynamaya çalıştığım da çok oldu. Hatta arkadaşlarımın evinden kovulduğum da çok oldu. Bilgisayarıma dokunma diye. <laughs> Bak size ciddi söylüyorum. Yani şey gibi geliyor. Bütün zorlukları sanki siz yaşıyormuşsunuz. Sanki başka hiçbir insan yaşamıyormuş. Sanki dünyada her şey üstüne gelen sadece siz varmış gibi hissediyorum. Öyle değil. Herkesin hayatında çok kötü dönemler, çok kötü zamanlar, çok kötü böyle uykusuz geçirdiği geceler oluyor herkesin hayatında. Çok para kazansanız da oluyor. Çok iyi bir aileniz olsa da oluyor. Çok iyi bir sevgiliniz, erkek arkadaşınız, onuz bunuz, toplum normlarında bir cinsel yöneliminiz olsa da oluyor. Her halükarda oluyor. Ama sen ne yapacaksın güzel kardeşim? Diyeceksin ki olmaz yani. Ben gene de kendim için elimden geleni yapacağım diyeceksin. Yapacaksın. Yapacaksın. Yapmadığın sürece başkasına, bir başka kötülüğe daha göz yummuş olacaksın. Bu böyle. Bu böyle. Etmeyin. Bunu düşüneniniz varsa düşünmesin. Her şeyden, gerçekten her şeyden bir çıkış yolu muhakkak ki buluyor. Yeter ki çabalayın. Ne olur çabalayın ama. Ama şöyle yapmayın. Bir kere denedim, olmadı. İyi ya ben arkamı dönüp gidiyorum, yapmayın. Dene, bir kere dene, bir daha dene, bir daha dene, bir daha dene, bir daha dene. Olana kadar dene lan. Olana kadar dene. Niye denemeyesin ki?
I love you so much. Birbirinize sarılın. Birbirinize sarılın. Bu konuyu kapatırım yoksa ağlayacağım ben. Sinirlerim bozuldu. Sinirlerimi bozdum. <laughs> Allah. Seni de öpüyorum bol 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 bol. Aa bak işte hocam Discord'a gel. Discord'a gelsene Discord'da. Hocam Discord'da da çok dertli <laughs> insan var. Bizim efkar odamız var. Buyur gel ya. Konuşun birbirinize. Arkadaşınız da yok. Arkadaş edinin. Yapılır vallahi her şey yapılır. Gerçekten her şey.